Merhabalar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi sizinle beraber Xbox diye oyunda PlayStation gibi bunu oynayacağız.
Evet.
Evet, Pro Ninja.
Daha
Bağırma. Bağırma.
Arkadaşlar şimdi bu Brawl Stars dediğimiz oyunda şöyle bir oyun var.
Pro Ninja.
Yani Frank Legend'de şöyle bir meyve kesme oyunu var.
Kesebildiğin kadar meyve keser.
Hareketli.
Rahat
İşte onu kesiyorlar. Siz izleyin. <laughs> Çok heyecanlılar.
Yavru ortadan izle.
Hayır.
Hayır. Ben görünmüyorum.
Ben de görünmüyorum. Kenara kay.
Bizi görmüyor.
Beni görüyor. Bir de bunun böyle bir sıkıntısı var. Birimizi görüyor, birimizi görmüyor.
Arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Bakayım.
Hoşçakalın.
Likey.